Herkese merhaba. Bugün enfes bir çorba yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Köftelerle başlıyoruz. Önce iki yüz gram, yüz elli iki yüz gram kıymayı, orta köfteli kıyma, orta yağlı bir kaseye koydum. Tuz ve karabiber koyuyorum ve yoğuruyorum. Böyle sıktığımda rahatlıkla şekil alıyor. iki üç dakika yoğurmanız yeter. Köftemiz hazır. Bir kabın içerisine iki yemek kaşığı nar ekşisi aldım. Elimi daldırıyorum nar ekşisine. Sonra bütün avcumun içine nar ekşisiyle buluyorum ve kıymadan bir parça koparıyorum. Nohut büyüklüğünde kö-, köfteler yapıyorum. Köftem hazır. Elim kurudukça nar ekşisi ilave etmeye devam ediyorum elime. Şöyle. Hem nar ekşisinin lezzetini alıyor hem de köfteler daha rahat şekil alıyor. Şimdi köfteleri kızartacağım. Yağsız tavada kızartacağım ama döküm tavam şöyle hafif bir yağ gezdir. Tatlı kaşığı bile değil. Böylelikle köftelerim yapışmasın diye. Kızdırdım tavamı. Böyle sallayarak köftemi kızartıyorum köfteleri. Çok fazla pişmesine gerek yok. Zaten çorbanın içinde de iç kısımları pişecek. Tamam. Şimdi zaten çorbanın içinde de pişecek. Bunu ocaktan alabilirim. Yarım çay bardağı sıvı yağ tenceremin dibine koyuyorum. Bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve yağda kavuruyorum bunu. Böyle köpük köpük olduğunda, şimdi göreceksiniz. Unun kavrulduğu, bakın köpük köpük oldu. İşte bu aşamada hafif renk değiştirdi. Bir yemek kaşığı salçam var. Karıştırıyorum. Salçam kavruldu. Şimdi içine sıcak su ilave edeceğim. Güzelce salçayı açacağım. bir bir buçuk litre su koyacağım. Çorbanın yoğunluğunu kendiniz, e, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü kimisi koyu çorbalardan hoşlanır, kimisi sulu. Biz birazcık daha koyu çorba seviyoruz. Şu anda bir litre su koydum. İçine tuz ilave ediyorum. Ve yıkamış olduğum pirinçleri ekliyorum. Karıştırarak pirinçler yumuşayana kadar pişiriyorum. Pirinçlerim haşlandı. Gayet özdeşleşti çorbam gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamada kızarttığım köfteleri ekliyorum.
Bir taşımda, yani böyle bir fıkırdayana kadar diyelim, bir taşımda böyle pişireceğim. Böyle karıştırayım. Bakın harika bir çorba oldu. Çorbamız hazır. Enfes oldu. Tam kış ayları için harika bir çorba. Şimdi servis için üzerine bolca maydanoz koyuyoruz. Olmazsa olmazı. Biz yanına yumuşacık bir çörek hazırladık. Bununla servis ediyoruz. Şöyle çorbamın kıvamını da göstermek istiyorum size. Şöyle karıştırıyorum maydanozunu. Çok harika olmuş. Ve tadına bakalım. Nar ekşisi muazzam bir ekşilik vermiş köfteye. Çok çok lezzetli bir çorba. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.